Bu Merkür. Güneş'e en yakın gezegen ve Güneş etrafındaki bir turu tam seksen sekiz dünya gününe eşit. Güneş'e en yakın olmasına rağmen geceleri eksi yüz seksen santigrat dereceye kadar soğuyabiliyor. Çünkü sıcaklığı tutacak bir atmosferi yok. Bu Venüs. Güneş etrafındaki bir turu tam iki yüz yirmi beş dünya gününe eşit. Ama Venüs'ün bir günü bir yılından daha uzun ve tam iki yüz kırk üç dünya günü. Bu Dünya. Tek doğal uydusu Ay ile birlikte Güneş'in etrafındaki bir turu tam üç yüz altmış beş gün sürüyor. Bu Mars. Bir diğer adıyla kızıl gezegen. Mars'ın bir yılı tam altı yüz seksen yedi dünya gününe eşit. Bu ise Jüpiter. Jüpiter'in Güneş etrafında bir turu tam dört bin üç yüz otuz üç dünya günü sürüyor. O kadar büyük bir gezegen ki Güneş sistemindeki diğer gezegenlerin kütlelerini toplayıp iki ile çarpsak bile Jüpiter'in kütlesine ulaşamıyoruz. Bu Satürn. Güneş sistemimizin incisi. Güneş etrafındaki bir turu tam on bin yedi yüz elli dokuz dünya gününe eşit. Halkaları uzaktan kaya gibi görünse de halkaların yüzde doksanı yalnızca buzdan oluşuyor. Bu Uranüs. Uranüs'ün bir yılı tam otuz bin altı yüz seksen yedi dünya gününe eşit. Uranüs'ün ekseni o kadar eğik ki kutup bölgesinde kış döneminde yirmi bir dünya yılı boyunca gece yaşanırken yaz döneminde yirmi bir dünya yılı boyunca gündüz yaşanıyor. Bu da Neptün. Güneş'e en uzak gezegen. Neptün Güneş etrafında bir turunu tam altmış bin yüz doksan dünya gününde atıyor. Ayrıca Neptün üzerinde o kadar şiddetli rüzgarlar esiyor ki bu rüzgarların hızı saatte iki bin kilometreyi bulabiliyor.